Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bakın şu an yanımda küçük böyle bir deniz kabuğu evi var. Yani biraz büyük, küçük de değil. Bakın kafam kadar. Bugün bu deniz kabuğu evi deniz kızı arkadaşım Lia'ya vereceğiz. Aha bakın o da geliyor. Vay. Bu ev benim sanırım. Hemen arabamı şuraya park edeyim. Bir etrafını inceleyeceğim. Tamam, inceleyebilirsin. Burada çok güzel bir pencere var. Burası ise boş. Bembeyaz. Ne olmasını bekliyordun? Orada da mı sticker olacaktı? Evet, yani olabilirdi. Tamam. Sen arabanı şuraya park et. Ben de arkadaşlara bunu nereden açtığımızı göstereyim. Bakın şuradaki düğmelerini açıyoruz. Üstte de bir tane var. Şimdi şöyle size doğru yapayım. What you hands? Ne kadar çok eşyası var da. Ben nasıl bu evden girip çıkacak? Hadi girip çıkacağım. Hadi buradan böyle çıkarım. Ama nasıl geri çıkacağım evden? Hı? Hı? Nasıl? Nasıl? <clears throat> Merak etme. Dur bakalım bir eşyaları inceleyelim. Bir merdiven. Bir adet yatak. Çalı. Böyle yosun gibi garip bir süs daha. Deniz kabuğu. Yıldız. Gece lambası. Sehpa. Küçük bir tabure. Ve küçük bir makyaj aynası. Acaba şu merdiven benim şeyimin olabilir mi? Belki olabilir. Hadi deneyelim. Şöyle koysak. Aa evet, bu buranın. Oley oley. Ben hemen çıkacağım o zaman evime. Tamam. Ay ay. Şöyle. Aa bak burası kaydırak gibi. Ay, evet. Yahoo! <laughs> Neyse ben geri çıkacağım. Tamam. Woohoo!
O zaman biz de işe başlayalım. Yatağı tam ortaya koyalım. Şöyle. Yatak tam ortada dursun. Yanına şöyle küçük sehpamızı koyalım. Üstüne de minik masa lambamızı, yani gece lambamızı, masa lambası çıktı. Şuraya küçük bir makyaj aynası. Yanına da taburesini koyalım. Bakın ne kadar tatlı oldu. Bu yeşil süslemeleri nereye koyacağız? Evde yer kalmadı. Hı? Şöyle. Hı? Evde yer kalmadı mı? Yer kalmadı mı? Nasıl? Bura ne Öykü? Boş işte bura, buraya doldur. Peki. Doldurmak istemiyordum ama dolduralım. Bu çalımızı şuraya. Önüne şu küçük boncuk gibi şey. Yosun mu neydi? Öyle şeyi. Yanına şu küçük yıldızı. Önüne de deniz kabuğunu. Tamam. Çok güzel oldu. Öyle mi? Bakayım bakayım. Şöyle merdivenden çıkayım. Oo, yatağa bak. Tam zıplamalık. Yahoo! Yahoo! Ne yapıyorsun? Yatakta zıplayacağım. Yuhu yuhu. Zıplamak çok eğlenceli. Çok zıplamasan diyorum. Neden? Çünkü düşebilirsin. Oh. Ben sana düşersin demedim mi? Bak gece lambanı da düşürdün. Ya şu an gerçekten konumuz gece lambası mı da gece lambasını düşürdün diyorum. Ben düştüm ya. Ya olmuyor. Tamam tamam, şaka yaptım. Makyaj aynası. Makyajımı tazemeliyim. Allah'ım, makyaj aynası görülünce makyaj mı tazelenir? Hı, şöyle şöyle. Şöyle böyle. Böyle şöyle. Heh. Tazeledim. Dur arkadaşlara da göstereyim. Bakın makyajım nasıl? Çok güzel oldu. Evet, çok güzel oldu.
Buradaki ot... Ay düştüm ya. Buradaki otlara bakacağım. Ne kadar güzel otlar var. Sen bu otlara alışık değil misin ya? Her yerde görüyorum ya. Ha, olabilirim. <laughs> O zaman ben biraz gezintiye çıkacağım. Peki. Görüşürüz. Görüşürüz zaten bak böyle. Ha, bu şekilde. Tamam. Oo, evin etrafını turlayacağım. Aa, şu tuş ne acaba? Hangi tuş? Şu bastım gitti. Hop, ne oluyor ya? Aa, bir şey oluyor. Oho. Bak Noel Baba oldum, uçuyoruz. O da geyin mi? Evet. Yuhu. Çok eğlenceli. Neyse ineyim. Çok eğlenceliydi. Acaba saat kaç oldu ya? Benim saatim yok. Evin şurasında var. Bakayım. Aa, evet var. Bir tane çıkayım da bakayım. Ya saat bayağı geç olmuş. Ben uyusam iyi olur. İyi geceler. İyi geceler Lia. Görüşürüz arkadaşlar.